Rusya ile Ukrayna arasındaki gerilim hala devam ediyor. İki ülkede kazanan taraf olmak için tüm kaynaklarını kullanıyor. Rusya, ordusu ve savaş mühimmatlarıyla daha güçlü görünse de Ukrayna, Türkiye'den satın aldığı T B iki SİHA'larla düşmanına korku salıyor. Biz de bugünkü videomuzda iki ülkenin sahip olduğu en büyük ve en gelişmiş askeri teçhizatlardan bahsedeceğiz. Gelin vakit kaybetmeden videomuza geçelim. bir. Bayraktar T B iki SİHA. Rusya'nın Ukrayna işgali sürerken Türkiye'nin ürettiği Bayraktar T B iki SİHA'lar Ukrayna tarafından Rusya'ya karşı stratejik görevlerde kullanılıyor. Ukrayna'daki yetkililer tarafından Bayraktar T B iki ile alakalı sık sık görüntüler ve övgüler paylaşılıyor. Forbes'da yer alan bir habere göre Ukrayna'nın elinde yirmi tane T B iki bulunuyor. Bayraktar T B iki taktik silahlı insansız hava aracı, keşif ve istihbarat görevleri için orta irtifa uzun havada kalış süresi sınıfına giren insansız hava aracı. T B ikilerin üzerinde Roketsan ve TÜBİTAK tarafından geliştirilen ve kara hedefleri için kullanılan mühimmat bulunmaktadır. üç yedekli aviyonik sistemleri ve sensör füzyon mimarisi ile tamamen otonom taksi, kalkış, iniş ve normal seyir kabiliyetine sahip. dört yüz bin saatten fazla uçan T B iki, tam otomatik uçuş kontrol ve üç yedekli otopilot sistemine sahip. yirmi beş bin feet maksimum irtifaya sahip olan bu güçlü insansız hava araçlarında gerçek zamanlı aktarma ve görüntü arşivleme sistemleri de mevcut. Rusya işgalinde Ukrayna'nın elini güçlendiren Bayraktar SİHA'lar Rus birliklerine karşı oldukça başarılı. Baykar teknoloji lideri Selçuk Bayraktar da kısa süre önce yaptığı açıklamada T B ikilerin dünyada en meşhur SİHA'lar olduğunu savunmuş ve on altı ülkeye satıldığını söylemiş. Bayraktar T B ikinin satıldığı ülkelerin başında Azerbaycan, Türkmenistan, Kırgızistan, Fas, Cezayir, Katar ve Ukrayna'da geliyor. Geçen yılda ilk kez bir NATO ülkesi olarak Polonya yirmi dört tane ısmarladığını duyurmuştu. iki. Antonov A N iki yüz yirmi beş Mriya. Dünyanın en büyük kargo uçağında sıra. Antonov A N iki yüz yirmi beş Mriya, hava taşımacılığının tartışmasız kralı. Bu büyük uçak, Sovyet Rusya'nın isteği üzerine Ukrayna merkezli Antonov şirketi tarafından bin dokuz yüz seksen sekiz yılında üretilmiş. Buran uzay mekiğini taşıma amaçlı yapılan uçak en büyük kargo uçağı olarak kabul ediliyor. Sovyetler Birliği menşeli bu uçak Ukrayna dilinde hayal anlamına geliyor. Antonov ilk uçuşunu yirmi bir Aralık bin dokuz yüz seksen sekiz yılında gerçekleştirmiş ve yolculuk sadece yetmiş sekiz dakika sürmüş.
En büyük kalkış ağırlığı alanında dünyanın en büyük uçağı olan Antonov Mriya, Uluslararası Havacılık Federasyonu tarafından Guinness Rekorlar kitabına iki yüz kırk alanda aday gösterilmiş. Bir süre önceye kadar Antonov Hava Yolları tarafından işletilen uçak büyük boyutta ve ağırlıktaki özel yüklerin taşınmasında kullanılıyor. Sadece bir tane üretilen uçağın alabileceği en fazla yük iki yüz elli bin kilogram. Bu dev uçağın uzunluğu seksen dört metre, kanat açıklığı seksen sekiz nokta dört metre ve maksimum kalkış ağırlığı ise altı yüz kırk bin kilogram. Ancak günümüzde uçağın ağırlığından dolayı birçok havalimanı uçağın piste zarar verdiğini düşünüp inişine izin vermiyor. Ama tüm bu ihtişamlı günler artık eskide kaldı. Çünkü dünyanın en büyük kargo uçağı Rusya'nın saldırı düzenlediği Ukrayna'da Rus bombardımanları yüzünden ağır hasar alarak kullanılamaz hale geldi. Ağır çatışmaların yaşandığı Gostomel şehrindeki Antonov uçak tesisinde bulunan ve Rusya-Ukrayna savaşının ilk günlerinde Rusya'nın düzenlediği bombardımanlar sonucu ikiye ayrılan Antonov A N iki yüz yirmi beş Mriya kendi hangarında bulunuyor. Antonov uçak tesisinde yaşanan ağır çatışmalar sırasında yanmış çok sayıda tank ve diğer zırhlı aracın enkazı A N iki yüz yirmi beşin kanatları altında kalmış durumda. üç. Tupolev T U yüz altmış Blackjack. Tupolev T U yüz altmış NATO kod adıyla Blackjack, süpersonik ve değişken geometrik yapıya sahip Sovyetler Birliği tarafından imal edilen en son stratejik ağır bombardıman uçağı. T U yüz altmış pilotları ise uçaklarını manevra kabiliyeti ve yansıtmayan beyaz boyası dolayısıyla Beyaz Kuğu olarak isimlendirmişlerdir. Yapı olarak Amerikan yapımı B bir Lancer'a benzemekle birlikte ondan daha büyük, daha fazla taşıma kapasiteli ve hızlıdır. Üretilmiş en büyük savaş uçağı olan Blackjack, dört mürettebatlı, elli dört nokta bir metre uzunluğunda iki yüz yetmiş beş bin kilogram ağırlığında. Kanat açıklığı ise otuz beş nokta altmış metre. Bu güçlü uçaklar Sovyetler Birliği yüz seksen dört numaralı muhafız bombardıman alayına bin dokuz yüz seksen yedide servise alınmış ve şu an itibarıyla Rus Hava Kuvvetleri'nde en az on altı adedi de hizmet veriyor. Rusya'nın Ukrayna işgalinde ise Rusya'nın elini güçlendiriyor. dört. Zubr Class L C A C. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında üretilen Rus yapımı çıkartma gemisi Zubr Class L C A C günümüzde bile dünyanın en büyük hovercraft'ı olarak anılıyor. altı yüz yirmi bir ton ağırlığındaki dev cihaz yüz elli tona kadar kargo taşıyabiliyor. Zubr Class L C A C T U doksan altı stratejik bombardıman uçağının pervaneleriyle inşa edilmiş. elli yedi metre uzunluğundaki çıkartma gemisinde on zırhlı personel taşıyıcı sığabilmektedir. Ayrıca her türlü tehlikeye karşı gemide iki roket atar bulunmaktadır. Sadece su üzerinde hareket etmeyen Zubr Class L C A C sert zeminde de aynı derecede çevik bulunmaktadır.
iki metre yüksekliğe kadar engelleri kolayca aşabilen bu güçlü gemi buzda bile hareket edebiliyor ve onun için asla batmaz deniliyor. beş. Borei sınıfı denizaltı. Borei sınıfı denizaltılar Sovyetler zamanından beri geliştirilen dördüncü nesil nükleer tahrikli balistik denizaltı sınıfıdır. Borei sınıfı denizaltıların artık eskimiş olduğu kabul edilen Typhoon ve Delta üç sınıfı denizaltıların yerini alması istenmiş. Borei sınıfı denizaltılar, Typhoon sınıfı denizaltılara göre çok daha kompakt bir yapıya sahiplerdir. Satıhta on dört bin yedi yüz yirmi ton, dalmışkense yirmi dört bin ton deplasman hacmine sahiptir. Aynı zamanda Borei sınıfı denizaltılar nükleer tahrikte olup aynı zamanda su jeti içeren ilk Rus denizaltısıdır. Kompakt ve hidrodinamik yapısı yüzünden yakıt alan verimi açısından gerçekten yüksek bir performansa sahiptir. Ayrıca üçüncü nesil olan Akula sınıfı Rus denizaltılardan beş kat daha sessizdir. Borei sınıfı denizaltılar, Typhoon sınıfı denizaltıların küçültülmüş bir hali olarak düşünülebilir. Typhoon sınıfı büyüklüğü gereği birkaç sistem daha taşımakta ve bu sistemlere de adet bazında daha fazlasına sahiptir. Videomuzun sonuna geldik. Siz de yorumlar kısmından iki ülkenin sahip olduğu askeri teçhizatlar hakkındaki görüşlerinizi yazabilirsiniz.